Merhaba arkadaşlar. İhracat bilgi kaynağınız Gönder Yönet'te İhracat yüz bir'e hoş geldiniz. Bir önceki bölümde Amerika'da kurduğunuz şirkete E I N yani vergi numarası nasıl alınır? Bu vergi numarasını almamız için doldurmamız gereken S S dört formu nasıl doldurulur? Adım adım birlikte üzerinden geçmiş ve bu formu doldurarak göndermiştik. Artık şirketimizi kurduk, vergi numaramız da var. Yapabileceklerimiz sınırsız gibi düşünürken aklınıza takılan onlarca soru olacak ki bize birçok soru iletildi. Bugün Uygar'la birlikteyiz. Selam Uygar.
Selam hocam, nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Uygar bu soruların üzerinden geçmemde bana yardımcı olacak. İsterseniz daha fazla zaman kaybetmeyelim. Sizden gelen sorulara başlayalım.
Hocam ilk soru, E I N numarası almak kaç gün sürer?
Aa, çok güzel bir soru aslına bakarsanız. Bu E I N numarasını almak için doldurmanız gereken S S dört formun açıklamalar kısmına bakacak olursanız I R S'in en geç bir hafta içerisinde, dört gün içerisinde bu numarayı size sunacağı yazıyor. Ama aslına bakarsanız I R S'in yoğunluğuna bağlı olarak bu birkaç aya kadar uzayabiliyor. Özellikle pandemi döneminde yeni kurulan şirketlerin vergi numarası alması noktasında ciddi sıkıntılar yaşandı. iki üç aya varan işlem süreleri görüldü. Ama açıkçası son birkaç ayda benim en azından Gönder Yönet'in iş ortaklarından aldığım geri bildirime göre artık düzelmiş durumda iki bin yirmi birin sonuna doğru. Şu anda yine bir haftaları gördüklerini söylüyorlar.
Teşekkür ederiz hocam. Şu anki soru biraz garip, tam anlayamadım. E I N numarası gizli midir? Herhalde gizli bir bilgi herhalde.
Şöyle aslında yani E I N numaranız I R S'in database'inde var ve bu I R S'in internet sitesinde yayınlanmıyor. Şu şirketin vergi numarası budur diye. Ya onun dışında belli başlı suistimalleri engellemek adına bu numarayı gizli tutmakta fayda var ama tabii ki Amazon'a bildirebilirsiniz, mal tedarikçilerine bildirebilirsiniz ya da mal sattığınız kişilere fatura üzerinde belirtebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Olabildiğince gizli önem vermek önem arz eder herhalde.
Birisi şunu sormuş hocam. Amazon satıcı hesabımı kurduğum şirket üzerine E I N numarası alabilir miyim?
Tabii yani kurduğunuz, Amerika'da kurduğunuz herhangi bir şirket üzerine E I N numarası alabilirsiniz. Ee, ama burada benim aklımı karıştıran nokta şu oldu. Amazon'u şirketi onun üzerine açmış diye anlıyorum. Dolayısıyla Amazon'un bir noktada onun zaten E I N numarasını sormuş olması gerekecek. Dolayısıyla Amazon'un hesabını şirket üzerine açtım ve şimdi E I N'e başvuruyorum. Aslında zamansal olarak çok da mümkün olmayan bir soru. Belki orada bir şey karışmış olabilir. Çünkü bir önceki videoda da bahsettiğim gibi eğer kurduğunuz şirketi, Amazon hesabınızı o şirket üzerine aktarmak istiyorsanız yapmanız gereken şey şirket ünvanını ve vergi numarasını Amazon'un ilgili panelindeki yere yerleştirmek. Yani dolayısıyla bunu yaptıktan sonra E I N numarasını almak zamansal olarak çok mümkün olmayan bir akışı anımsattı bana ama olabilir.
Teşekkürler hocam. Ee, bu E I N numarasını, şirketin E I N numarasını değiştirmem gerekir mi?
E, açıkçası hiç böyle bir e, ihtiyaçla karşılaşmadım e, hiçbir noktada. E, yani niye böyle bir şey gereksin bilmiyorum. Bu, bu e, hani belki şirket sonradan tasfiye olur, yeni şirket kurulur, dolayısıyla yeni bir vergi numarasına ihtiyaç olur. E, bu gibi sebepler olabilir.
Pekala hocam, birden fazla şirket kurup her birine vergi numarası alabilir miyim diye bir soru gelmiş.
Tabii aslında ben daha önce kendi işleyişime ilişkin ufak bir bilgi vermiştim. Ben Amerika'da beş tane şirketi zaten bilfiil olarak kullanıyor ve yönetiyorum. Bunların bir kısmı benim fikri mülkiyet haklarımı, marka haklarımı koruduğum şirketler. Bunlar diğer şirketlere lisans veriyorlar. Onlar satış yapıyorlar. Bazı şirketlere sırf ithalat yapması için kurdum. Bazıları ise malı piyasaya mal satması için kurdum. Daha doğrusu o operasyonları ve bilançoları olabildiğince izole ettim. Ve aslında bu şirketlerin tamamının pay sahibi ve benim, yani günün sonunda tek bir kişinin birden fazla şirketi pekala olabilir. Bunun önünde hiçbir engel yok. E, elbette bu şirketler ticaretle uğraştığı sürece vergilerini ödemek için vergi numaraları almaları gerekir. Bunun önünde herhangi bir engel yok.
Hocam aslında şu anki soru üçüncü soruyla biraz bağlantılı gibi geldi bana. Amazon F B A depolarına mal gönderirken şirketimin E I N numarasını e, kullanabilir miyim?
Evet, ya aslında çok güzel bir soru. Şunun için e, güzel bir soru. E, Türkiye'de bir mal tedarikçi buldunuz. Türkiye'den Amerika'nın Amazon F B A depolarına mal gönderiyorsunuz. Türkiye'de bu e, mal ihraç ediliyor. Bu ihracatçı siz de olabilirsiniz. Sizin Türkiye'deki şirketiniz de olabilir. Aynı şekilde bu mal Amerika'ya ithal ediyor. Biri bunu ithal ediyor. Peki kim ithal ediyor? Bu sorunun cevabı önemli. Eğer bir siz bir şirket kurar ve buna bir E I N numarası alırsanız bu şirketi ithalatçı olarak kullanabilirsiniz. Hatta bu videonun da sponsoru olan Gönder Yönet'in kullanıcı panellerinde sadece gönderici ve alıcı Amazon F B A deposunun bilgilerini değil, sizin şirket bilgilerinizde ithalatçı bilgileri olarak tanımlayabilir ve tüm ithalat gümrük işlemlerini sizin kendi şirketiniz üzerinizden, üzerinden yapabilirsiniz. Bunun için tek ihtiyacınız olan şirket ve vergi numarası. Peki bunu yaptığınızda ne olur? Amerika özelinde bir örnek vereyim. Amerika'da biliyorsunuz sekiz yüz dolara kadar gümrük vergilerinden muafiyet var. Çok basitleştirilmiş bir gümrük işlemi sonrası ithalat işlemi tamamlanmış oluyor. Bu sekiz yüz dolar her bir ithalatçıya her gün verilen bir kota aslında. Dolayısıyla siz kendi şirketinizi ithalatçı olarak kullandığınızda ve bunu gönder yönet paneline girdiğinizde o ithalatçının kotasını kullanıyor oluyorsunuz.
Şu ana kadar e, piyasada uygulana gelen e, pratik Amazon'u ithalatçı olarak göstermek üzerine. Ama bu Amazon şartnamelerinde sıkı sıkıya yasaklanmış bir durum. Ve iki gün sonra Amerika'daki gümrük otoriteleri kendi kurallarını daha sık uygulamaya karar verirse bu sizin kurduğunuz şirket sizin gönderilerinizi hiç aksatmadan ve yine gümrük vergisinden muaf şekilde Amerika'ya ithal etmenizi sağlayabilir. Bu noktada Gönder Yönet'in ciddi anlamda çok üzerine çalışılmış sistemleri var. Oraya kendi ithalatçı bilgilerinizi bir kere tanımlayarak bundan sonraki tüm Amazon F B A gönderilerinde kullanabiliyorsunuz. Ve geri kalan tüm ithalat, gümrük işlemlerini Gönder Yönet ve çözüm ortakları sizin yerinize gerçekleştiriyor.
Hocam teşekkürler. Yani bu sorunun cevabını verirken yedinci soruyu da cevapladınız. Kurduğum şirketi ithalatçı olarak kullanmamın bir sakıncası var mı?
Evet, ben bunu e, fazlasıyla ısrarla altını çiziyorum ve lütfen böyle yapın diyorum. Benim kendi operasyonlarımda yaptığım şey Türkiye'deki ticaret şirketi malımı ihraç ediyor. Bunun e, e-arşiv faturasını kesiyor, E T G B ile çıkıyorsa ya da katı ihracat gümrük çıkış beyannamesiyle çıkıyorsa ona ilişkin e, elektronik faturasını kesiyor. Amerika'da ise kullandığım ithalatçı şirketim, yani Amerika'da kurduğum vergi numarasını aldığım şirketim bu malı Amerika'ya ithal ediyor. Ben bu kurguyla ciddi anlamda ithalat süreçlerini fazlasıyla kolaylaştırdım. Eğer siz hala Amazon olarak ithalat, Amazon'u ithalatçı olarak göstermeye devam ediyorsanız lütfen bunu yapmayın. İki sebebi var. Birincisi Amazon kurallarına kesinlikle aykırı. Buna ilişkin Amazon şartnamesini yine yorumlar kısmı, yorumlar diyorum, videonun açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan da inceleyebilirsiniz. Ee, ayrıca ithalat süreçlerini fazlasıyla kolaylaştırabilirsiniz. Gümrükte bekleme süreçlerini sıfıra indirgeyebilirsiniz bu şekilde.
Şirketim ithalatçı olursa ek olarak yapmam gereken bir kayıt zorunluluğum var mı diye bir soru var.
Şu olabilir, tabii ki ithal edilen üründen ürüne farklı farklı mevzuatlar devreye giriyor. Şimdi tehlikeli bir maddeyi, kozmetiği ya da gıdayı ithal etmeye kalktığınızda farklı farklı kayıt zorunlulukları var en basitinden. E, Türkiye'deki gıda işletmenizin F D A kaydının olması gerekiyor. Buna ilişkin bir ön bildirim formunun verilmiş olması gerekiyor. Benzer durumlar tehlikeli madde ve kozmetik için de geçerli. E, bunun yanında herhangi bir üründen bağımsız olarak şu söylenebilir. Eğer siz Amerika'ya sekiz yüz dolar üstü ya da işte gemiyle malınızı ithal ediyorsanız oradaki ithalatçı şirketinizin orada doğacak gümrük vergilerin teminatı olarak bir adet sigorta poliçesi sunması gerekiyor. Bu sigorta poliçesi de ancak ki piyasada bond olarak bilinir. Ama eğer Gönder Yönet'te Hava Express kargo hizmeti satın aldıysanız böyle bir zorunluluğunuz yok. Rahatlıkla Amerika'ya kurduğunuz şirketin bilgilerini Gönder Yönet paneline bir kere tanımlayarak tüm Amazon F B A gönderilerinin sizin şirketiniz üzerinden ithal edilmesini sağlayabilirsiniz ve gümrük işlemlerini Ya da hatalarını sıfıra indirebilirsiniz.
Marka tescilimi kurduğum şirket üzerine yapabilir miyim diyor. Amerika'daki şirket.
Kesinlikle yapabilirsiniz. U S P T O nezdinde tutacağınız herhangi bir markayı ister kendi Amerika'daki şirketiniz, ister Türkiye'deki şirketiniz, isterseniz Türkiye'de kendiniz üzerinizde tutabilirsiniz. Burada önemli bir konu. İlk videolarımızda kısaca değinmiştim aslında. Yeni sayılabilecek bir düzenleme uyarınca U S P T O'da Amerikan vatandaşı olmayan kişi ya da şahısların e, marka tescil süreçlerinde mutlaka Amerika'da kayıtlı bir avukatın aracılık etmesi bekleniyor. Bunun Türkçesi şu: siz markanızı tescil ettirmek istiyorsanız Amerika'da bir avukat tutmak zorundasınız. Ama Amerika'da bir şirketiniz varsa kendiniz de U S P T O sisteminden marka tescili için başvuru yapabilirsiniz. Yani aslında e, yani avukat tutmadan da kendi şirketinizin marka tescillerini, Amerika'daki şirketinizin marka tescillerini yine Amerika'daki şirket üzerine yapabilirsiniz. Eğer bu gibi e, formalitelerle uğraşmak istemiyorsanız Gönder Yönet'in işbirliği içerisinde olduğu hukuk bürolarından ya da diğer çözüm ortaklarından e, faydalanabilirsiniz.
Hocam Amazon hesabımı şirketim üzerine alırsam bir sorun yaşar mıyım demiş arkadaşım.
Hiçbir sorun yaşamazsınız. E, hatta e, çok basit bir şekilde Amazon Amerika hesabınızın ayarlar bölümünden Legal Entity kısmına tıklayarak oradaki formu doldurarak şirket ünvanınızı, adresi ve vergi numarasını yazarak e, bu işlemi rahatlıkla yapabilirsiniz. Aslında iki video kadar önce buna bayağı detaylı bir şekilde değinmiştik. Ee, öncesinde Amazon'la bir support ticket açarak bu konuyu danışmakta fayda var. Çünkü bu video güncelliğini yitirebilir. Dolayısıyla her zaman temkinli gidip böyle böyle bir planım var diye sorup ona göre ilerlemek faydalı olacaktır.
Hocam diğer soru, şirketin E I N numarasını kullanarak Amerika'daki şirket adına fatura kesebilir miyim?
Tabii kesebilirsiniz. Burada şu belki önemli bir bilgi olabilir. Türkiye'de biliyorsunuz faturanın içerik ve şekil olarak ciddi şartları var. Elektronik fatura kesmek istiyorsanız o dijital dönüşümü yapmak için çalışmanız gereken çözüm ortakları var. Elektronik imza almanız gerekiyor. Yok hayır ben elektronik fatura kullanmayacağım diyorsanız matbaadan, yani maliye ile anlaşmalı bir matbaadan seri numarası olan bir fatura koçanı almanız ve onu kaybetmemeniz, arşivinizde tutmanız gerekiyor. Amerika'da böyle bir fatura sistemi yok. Şekil ve içerik noktasında herhangi bir zorunluluk yok. Orada tabii şirkete ait belli başlı verileri paylaşabilirsiniz. Paylaşmak zorunda da değilsiniz bu arada. O tamamen size kalmış. Amerika'daki birkaç fatura örneğini aslında Google'layarak rahatlıkla görebilirsiniz. Türkiye'dekilerinden oldukça farklı.
Hocam bu soru sorulmamış, bunu ben rica edeceğim. Şirketimin vergi numarasını kullanarak banka hesabı açabilir miyim?
Şöyle, e, banka hesabını ikiye ayıralım. Şimdi banka hesabı açmak için, yani geleneksel bankalarda banka hesabı açmak için, yani Türkiye'de Garanti, İş Bankası, Halkbank gibi, Amerika'da da belli başlı e, klasik bankalar var. Buralarda hesap açmak istiyorsanız eğer fiziken Amerika'da olmanız gerekiyor çoğu zaman. E, ama eğer belli başlı finansal teknoloji kurumlarından PayPal gibi, Payoneer gibi, e, Hyperwallet gibi, Mercury gibi bu tarz kuruluşlardan hesap açmanızı istiyorsanız eğer, zaten onların kayıt süreçlerinde bu hesap şirket üzerine açılacaksa şirketin vergi numarası soruluyor. Dolayısıyla tabii açabilirsiniz.
Ee, son soru hocam. Şirketime vergi numarası almazsam bir sorunla karşılaşır mıyım demiş ama zaten siz az önce dediniz ki vergi numarasını girerek ancak banka hesabı açabiliyorum.
Orada sanki vergi numarasını almazsam ve, e, bir sorunla karşılaşır mıyım gibi bir soru var. Ya şöyle, vergi numarasını almazsanız vergi formunu sunamazsınız. Vergi formunu sunamazsanız vergi ödeyemezsiniz. Ticaret yapıp kar edip üstüne vergi formu beyannamesini sunup vergi ödemiyorsanız eğer doğru bir şey yapmıyorsunuz demektir. Dolayısıyla vergi numarası almanızı şiddetle tavsiye ederim.
Hocam sorularım bu kadar. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim Uygar, arkadaşlarımızdan gelen soruları bana ilettiğin için. Arkadaşlar umarım video sizin için yararlı olmuştur. Merak ettiğiniz soruların cevaplarını bulmuş.
Hocam bir saniye. Çok özür dilerim, bölüyorum ama son saniye Instagram'dan bir soru geldi.
Efendim Uygar'cığım.
Arkadaş diyor ki E I N numaramı kaybedersem ne olur?
<laughs> Kendini de kaybetse işte arkadaşım, ne demek E I N numara? Bak bu sorunun cevabını başka yerde bulamazsınız arkadaşlar. E I N numaranızı kaybettiyseniz eğer benim bir önceki videomu izlememişsiniz demektir. Çünkü ben bir önceki videoda size E I N numarasının geldiği C beş yüz yetmiş beş A formunu kendi arşivinizde saklamanız gerektiğini söyledim. Demek ki saklamamışsınız. Bundan sonra not tutun benim derslerimde. Bir daha olmasın. Eğer böyle bir şeyle karşılaştıysanız I R S'i arayacaksınız arkadaşlar. Size zibilyon tane güvenlik sorusu soracaklar. Onlardan geçtikten sonra bir ihtimal alırsınız vergi numaranızı ama lütfen yapmayın. Dilekçeyle de başvurabilirsiniz I R S'e. Daha önce hiç başıma gelmediği için bilmiyorum sürecin nasıl işlediğini. Ama telefonla bir ihtimal çözebileceğinizi düşünüyorum. Umarım bu sorunun yanıtı olmuştur. Kaybetmeyin arkadaşlar vergi numaralarınızı. Yazın bir kenara. Hiçbir yere yazmıyorsanız Amazon'a yazın.
Allah yardım.
Orada kalsın hiç olmazsa. Umarım yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Bu ve benzeri de kaliteli içeriğin devam etmesi için kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.